465 Arzu Uğur çekelim. 4042 Özgür Saçar çekelim. 1147 Nurdagül Çomak çekelim.
Çomak.
2860 Serkan Durgun çekelim. 4672. Bu numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 1162 Bahriye Kuşku çekelim.
Bayağı da oldu, 111 tane falan.
3810 Özkan Oflu çekelim. 3081 Coşkun Alver çekelim. 2023 Arzu Uğuz Temur çekelim. 2085 Ferdi Karahatın çekelim. 464 Yunus Emre Yanık çekelim.
Yok. 164. 164 vardı ya. 197.
43 numara.
Yunus Emre mi?
Sevinç Turhan engelli kategorisinden çekelim.
Onlara da çıkıyor yine. Ona da katılıyor.
1679 Ali Can Gedik çekelim.
Çekiyor işte. 250.
1548 Ferhat Doğan çekelim. 4582 bu numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 1500 Hatice Efendi çekelim.
Şuradan alkışlar.
501 Kudret Albayrak çekelim.
Oradan çıktı.
482 Mehmet Şirin Öztopçu çekelim. 84 Yüksel Çimen çekelim. 1979 İbrahim Mutlu çekelim.
3440 Mehmet Baysal. Çekelim. 2090 Hatice Boztepe. Çekelim. 476 Birol Ünal. Siz misiniz efendim? Şöyle görelim sizi, hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde oturun inşallah. Güle güle oturun.
İçeriden bir kişi ilk defa çıktı.
Çekelim. 1722
Şu aileymiş.
Bedriye Kurt. Çekelim. 3904 Kenan Doğru. Çekelim.
130.
3201 Elife Akpınar.
130 oldu.
Çekelim. 1788 Osman Tekin. Çekelim.
Ekinler Gümüşhane.
4779 bu numaramız yok. Çıkacak. Evet, son numaramız 4197 olacak efendim. Çekelim. 2248
Abdullah Okur.
Elif Acet.
Bununki 3+1.
Çarpmışlar mı?
Çekelim.
Bu kaç?
2+1'leri çekiyor.
Sen en iyisini yaptın.
842 Nihat Bahtiyar.
75 tane 4000 kişi arasını nasıl çekecek?
Evet, bizleri şu anda canlı yayından ve salonumuzun dışından takip edenler için, yeni gelenler için hatırlatmakta fayda var.
Şu anda başlamadı daha bu.
Başlamadı benim.
Kocaeli Gebze 2+1 kura çekilişini gerçekleştiriyoruz. Şu anda çekiliş nomumuz, sıra numaramız 133.
2+1 yapıyor.
hak sahibini belirlemiş olduk.
Başla.
Devam ediyoruz. Çekelim. 4195 Eyüp Güler. Çekelim. 2651 Gülsen Yelek. Çekelim. 4023 Tuğba Nur Gürdap. Çekelim. 4409 bu numaramız yok çıkacak. Tekrarlayacağız. Çekelim. 1887 Nesrin Yetim. Çekelim. 4225
Yok.
Böyle bir numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 4646 bu numaramız da yok çıkacak. Tekrarlayalım.
Çekelim. 283 Feramus Saraçoğlu. Engelli kategorisinden çekelim. 3663 Şamil Mar. Çekelim. 1434 İsmail Altundağ. Çekelim. 1004 Ayşe Maden. Çekelim.
Ona da.
2652 Kaya Akgün. Çekelim.
Akgün de çık.
1422 Mehtap Demirci. Çekelim. 405 Gülnehar Eroğlu. Çekelim. 2208 2208 Cihan Özyurt. Çekelim. 4670 bu numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 4739 bu numaramız da yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 4257 bu numaramız da yok.
Yok yok.
Tekrarlayacağız. Karıştıralım arkadaşlar. Çekelim. 1261 Elmas Çetin. Çekelim. 2723 Cüneyt Başkan. Çekelim.
Tavşanlı Köyü'nün başkanı.
3206 Ekrem Yalçınkaya. Çekelim. 2840 Recep Gül. Çekelim. 489 Ahmet Coşkun. Çekelim.
150 tane.
3267 Ergin Şen. Çekelim. 1046 Eliye Bingül. Çekelim. 836 Faruk Toraman. Çekelim. 4637 bu numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim.
Verdim bir tane. Neye çekiyorsun?
Çekeceğim, atacağım ya.
Nereye?
YouTube atacağım.
2187 Erdal Tazegül. Çekelim. 789 İhsan Çalışkan. Çekelim.
Allah çektirmesin. Çek bakalım.
4550 bu numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 2801
Bir bakın Necdet Akgöz babam da yazılmıştı.
Müslim Aras.
Yazılmış mı?
Çekelim.
He, o yazıldıydı.
Ha, çıkabilir.
783
O yeni şimdi aklıma geldi.
Yasin Mercan.
Ha, şimdi benim hiç.
Çekelim.
İkinizde bir de çıkabilir sonuçta.
Ha, şimdi aklıma geldi öyle. Ha, ben hiç takip etmiyordum inan ki.
1754 Yücel Kahraman. Çekelim. 2219 Muazzez Ağgöz. Çekelim.
Vay. Ses.
4069 Derya Gündüz. Çekelim. 4611 numaramız yok. Tekrarlayacağız. Çekelim. 3004 Nurhan Altun. Çekelim. 422 Cahit Altınses. Çekelim. 453 Semiha Yüksel. Çekelim. 4559 bu numaramız yok. Tekrarlıyoruz. Çekelim.
Aha da bizi çekiyor.
3987 Fatma Kayaoğlu.
Drone var mı?
Kim çekiyor?
Çekelim.
Tepemizde mi?
4497 bu numaramız yok. Karıştıralım arkadaşlar.
Bizi.
Çekelim. 1756 Ramazan Suvar. Çekelim.
165 kişi etti.
Kaç?
1884 Nurhan Türk.
250 daire değil mi zaten?
O 250. Senin kaç kişiydi seninki?
Çekelim.
O 75 kişi daire.
286
Niye öyle anladım ben?
250'ye çıkar.
Zübeyde Taşkın.
Daha 75'e var daha.
Çekelim.
250 ise 50, 20.
Bundan bayağı çekecek mi o zaman acaba?
608 Aslı Karakoç.
Tamam işte. Az sonra biter bu.
Çekelim.
He, 75. Doğru.
4720 bu numaramız yok çıkacak.
Hepsini bir anda çek.
Son numaramız 4197.
Hepsini bir anda da çekebilir yani.
Tekrarlıyoruz. Çekelim. 3977 Ergin Larçin. Çekelim.
4312 numaramız yok.
Yok.
Tekrarlıyoruz. Çekelim. 3700 Zekiye Öztürk. Değerli misafirler, sizlerin de ekranda görmüş olduğunuz gibi çekiliş no 170'e geldik. Son 5 isim 2+1'de.
Dediğin gibi
Çekelim. 1194 Mükerrer. Daha önce bu numara çıkmış. Tekrarlayacağız. Çekelim. 1996 Barış Kaçar. Çekelim.
son 4 kişi.
205 Hüsniye Karaman. Çekelim.
Karamanlardan iki aile.
3193 Ahmet Temür. Hayırlı olsun.
Bunu içeride.
Evet, daha numara okunurken kura sıra numarasını almış vatandaşımız. Hayırlı olsun efendim. İyi günlerde oturun.
Temür.
Çekelim. 3376 Necmettin Subaşı. Evet, son hak sahibimizi belirliyoruz. Kocaeli Gebze 2+1 kura çekilişimizde.
Adamlar son anda çıktı. Evet, son tane.
Efendim, Gebze Belediye Başkanımız Sayın Cinnur Büyükgöz Beyefendi salonumuza teşrif ettiler efendim. Hoş geldiniz. Alkışlarınıza.
Cumhurbaşkanı da geldi.
Yeni geldi.
Ha.
Evet, engelli kategorisinde öncelikli olarak son, özür dilerim, 2+1'de son ismi belirliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar karıştıralım.
Son.
Ha, Recep olur.
Çekelim.
Çek. Allah çek.
4174 Ayten Eskiköy.
Eskiköy.
Değerli misafirler, 2+1'de hak sahiplerini belirledik.